Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Az önce CS oynuyordum, dedim ki CS oynarken kayıt da alayım. Artık bu şekilde gideceğim. Oynadığım oyunların kaydını alacağım, sonra kanala atacağım. İzlenirse izlenir, izlenmezse izlenmez. Çok da umurumda değil artık, yapacak bir şey yok. Kaydını aldım ama ses çıkmamış. Ses çıkmayınca dedim ki madem kendi oynayışımı ve maçı yorumlayayım, bu şekilde izlemiş olalım dedim. Belki güzel şey olabilir. Güzel bir maçtı. Performansım hakkında zaten birazdan göreceksiniz ama çok iyi oynadığımı söyleyemem bu maçlık. Onu söyleyeyim. Zaten göreceksiniz birazdan olanları. Sesi bir önceki videoda da oyun içi ses çok fazla gelmişti. O yüzden olabildiğince kısacağım. Şu an beni görüyorsunuz. Zaten benim olduğumdan emin olabilirsiniz. Yukarıda benim logom var zaten. Birazdan da gelecek. Biraz geçerek izleyeceğim. 23 dakikalık bir kayıt aldım. Bak burada vuramamışım mesela. Burada da vuramamışım. Çok kötü mesela. Şunları vurmam lazım. Burada kill aldım diye hatırlıyorum ama. Evet, bunu aldık. Ya bunu da almak lazım. Bundan sonra böyle dediğim gibi. Yani beğendiğim oyunların, artık oynadığım oyunların videosunu çekeceğim. Kanala yükleyeceğim. Yani WWE olsun veya olmasın umurumda değil. Uf, bak burada güzel kill almışım ama adamın da canı çok yokmuş herhalde. Bunu aldım mı? Hatırlamıyorum. Bunu almamış olabilir. Arkamdan gelmiş. Arkalanmasam onu da alırmışım. Bak en altta benim. Yani şunu söyleyeyim. Benim olduğuma inanabilirsiniz yani. Bakalım ne olacak. Bu arada shortslar acayip izleniyor. Bu oyunun shorts videosunu atıyorum böyle oyun içinden. O şey videosu vardı ya. WWE Shop açtım videosu. Onun shortslarını atıyorum, çok izleniyor. Belki o shortlar ilerleyen dönemde normal videolarda izlenme olarak yansır. Bilemiyorum. O yüzden arada böyle videolar atacağım işte. Dediğim gibi oynadığım oyunların atacağım. Burada flash yedik. Burada galiba bize rush atmışlardı aynen. Arkalandım bile. Bak onu almam lazımdı. Onu almam lazımdı. Geçiyorum. Burada bu eli alabiliyor muyuz? Almışız. Genel olarak kendi oynadığım yerleri gösterirsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Bu tarz hareketler yapmayı çok severim. İzleyelim bakalım buralar. Buralarda full kaybettiğimiz yerler diye hatırlıyorum. Zaten 6'ya 1 gidiyoruz. Burada da ben bak güzel. Diğerini alabildim. Bir adam daha geliyordu sanki burada.
Bakayım alabilecek miyim? Bak yukarıda adam olduğunu biliyorum. Ama oradakiler ölmeyince dedim ki tünelden ineceğim. Bak. Çok kötü çıkış yapmışım. Şurayı bir geri, geri saracağım. Çok kötü çıkış yapmışım. Aslında kötü çıkış yapmamışım ama elimi çok böyle hızlı hareket ettirememişim. Bu da mouse'dan kaynaklı, o yüzden devam ediyorum. Geçiyorum burayı da. Bir el var. Yani inanılmaz. Birazdan gelecek. O kadar çok beğendim ki yani sırf bu videoyu gerçekten o eli göstermek için bile çekiyorum. Yani tak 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 3 tane kafadan vurup kazandırdım. Neyse gelecek birazdan, göreceksiniz zaten. Buradan burada şunu yapıyorum aslında. Biliyorsunuz B tünelden geliyorlardı hep. Tünele gelirlerse oradan alırım diyorum ama gelmiyorlar. Zaten hiçbir şey yapmayarak geçirdiğim bir el oluyor. İleri alalım. Devam ediyoruz. Yine B yapıyoruz. Bak 5 kişi B'deyiz. Belki biri şeyden gelse, tünelden yardırsa, benim az önce yaptığım gibi yapsa daha rahat olabilirdik. Flash geldi. Bak adam orada öldü. Orada adam var. Sanki biri daha çıkacak mıydı burada? Kapıyı şey yaptım. Güzel vurdum. Güzel. Bunda artık güzel eğim. Baktım. Bak asıl az önceki yapmam gereken çıkış da buydu. Burada çok güzel çıkış yaptım. Bak bizimkiler öldü orada. Bak sesleri alıyorum. Sesi biraz arttırayım da size de gelsin. Bak burada çok kötüyüm. Bu ne ya? Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Yani şurada artık aslında vurmuyor muyum ya? Vuruyormuşum gibi. Baksana vuruyorum aslında da yani koldan falan vurmuşum. Ama aldım bu kill'i ben. Almadım mı? Aldım ben bu kill'i ya. Tabii aldım ha. Ama bu eli alamadık galiba. Dur bakayım. Bak geldi. Biri var şu an, onu biliyorum. Adam öldü. Bak smoke attım. Çok güzel hareket. Çıktım yukarıya ama burada aldık şimdi. Aynen tamam. Şimdi hatırladım. İleri alıyorum biraz daha. Ne izleyelim. Oyunun sesini hiç kestiremiyorum. O yüzden Allah flash hiç beklemiyordum. Oyunda da hiç beklemiyordum. Burada da hiç beklemiyordum. Bak B'de 2 kişiler. 3 kişiler hatta şu an. Ben yine aynı taktiği yapacağım. Aynen. Burada da kill aldım. Bunu da aldım. Aynı taktikle şimdi gideceğim diye hatırlıyorum ama zaten almışız.
İlerletiyorum hemen. Burada bir A demişiz. Bak adam öldü. Ben burada çok kötü oynadım diye hatırlıyorum ama dur bakayım ne yaptım. Flash attım. Kendi flash'ıma girdim zaten. Tamam, çok kötü. Burada öldüm diye hatırlıyorum. Yok. Bak adamı gördüm mü mesela o adamı ben? Ben o adamı görmedim galiba. Onu aldım ama arkamda adam var mesela. Bak şimdi sesi duydum. Bıraktım arkamda adam var diye. Girdim. Bakalım ne yapacağım. Evet, tamam, klasik sis attım. Sol taraf görmesin diye girdim kurdum. Burada artık bir şey yok. Geçiyorum. Aldık diye hatırlıyorum bu eli. Bakalım. Güzel. Evet, almışız zaten. Devam ediyoruz. Çift Beretta iyi olduğum bir alandır ama burada ben kill alamadım diye hatırlıyorum. Bak bomba sesi var. Geldiler. Şu oradan geldiklerini biliyorum. Bak adam da var ama bu arkalanacak bu değil mi? Bizimkiler bu adamı alıyordu. Bak pingim de çok yüksek. Sağ üstte bakarsanız internetim bayağı kötüydü. Sonlara doğru özellikle. Ona rağmen iyi oynadım diye düşünüyorum. Burada 2'ye 3 kalmışız. Bomba kuruldu. Dur bakayım ne yapacağım. Bak biri düştü orada. Şurada şunu adam var sanıyorum. Orada bir kill aldım. Tamam, boş zaten. Evet, bombayı çözdüm burada, aldım. Burada başka bir şey yok zaten. Biraz daha geçeceğim. Bomba kurulduğunu görelim. Evet. Devam ediyoruz. Bak adam olduğunu gördüm. Onlar da beni gördü. Dedim ki şimdi 3 kişinin geçtiğini gördükleri için bir ortalamam gerekiyor diye düşünüp şu kill bak. Bir geri alabilir miyiz? Görmeden vurdum. Kendimle gurur duyuyorum. Güzel vurdum. Bak sis geldi. Orada olduğunu biliyorum. Çok güzel. Şurada da aynısını yapmaya çalıştım ama mermi bitti. Bak burası. Mermi bitti. Silahımı dönsem hangisini yapsam kafam karıştı. Burada da evet. Mouse takıldığı için yapamadım. Bir de ping de yükseldi. Sağ üstten bakabilirsiniz. Bu eli aldık mı biz? Bak benim yaşadığımın aynısı yaşadı. Aynısını yaşadı. Mermisi bitti yine. Bakalım 8 ay almışız bu eli. Güzel.
Arada bir kaydı da kontrol ediyorum. Bu arada bilgisayarı falan yeniledim. Zaten belki fark etmişsinizdir ama nereden fark edeceksiniz? Direkt 60 FPS ve 1080p'yi verebiliyorum artık. Yani kayıt alabiliyorum. Eskiden daha kalitesizdi. Ya kanal izlenmeye devam etse, yani tekrar eskisi gibi olsa, canlılık olsa, etkileşim olsa acayip şeyler yapacağım. Ama işte olmuyor. Evet, <laughs> burada çıkamamışım, çok güzel. Ben de tünelden inmişim. Yo, ne yapacağım burada? Çok saçma sapan kararlar veriyorum. Bak. Burada ben aldım galiba. O el bu el galiba. İzleyin. Bak burada adam var zaten. Niye orada bekliyorsun? Gir işte şeye. Neyse ama bak. Bak çok iyi. Şimdi şu kill inanılmaz şimdi. Bak ilk de vuramadım, vurdum. Yani kendimle gurur duyduğum bir andır. Daha iyi olabilir miydi? Evet. Daha iyi oynadığım alanlar da oluyor ama pingim de bu kadar yüksekken böyle vurmak çok güzel. Bundan sonrası artık çok büyük sorun. Tutamıyoruz burada zaten. Bundan sonra hiç tutamayacağız artık. Yani short'tan gelip gelip duracaklar ve biz tutamayacağız. Ve buradan çevirecekler maçı. Spoiler da vermiş olayım da. İzleyin şimdi. Bak. Gördüm oradalar. İşareti de koydum. Ben çevirene kadar oho. Bunlar hep pinkten pinkten. İnternetim acayip kötüydü bu sıralar. Oy, çok iyi kill aldı. Onu da aldım mı yok. Bundan sonra bir süre böyle gitti. Burada da 9-9 olacak. Ekoyum burada zaten. Silah almamışım. Yine short'tan geleceklerdi galiba. Ekoyum diye silahı aldım. Aynen. Ha, B'deler burada. Burada B'deler. Bak. Vurdum burada. Vurmadı mı? Vurdum. Bir daha bomba geldi. Bir daha vuracaktım sanki burada. Ben ilk başta vurdum. AWP değil sonuçta ama. Bak burada da vuruyorum. Bana yazıyor zaten de yani iki kere vurunca nasıl ölmedi o anlamadım. Şimdi B'deki öldü. Burayı çok kötü oynadım. Yani burası bak. Şurada vurmam gerekiyordu. Vuramadım. Yine vuramadım. Son mermimle vurdum. O zaman da süre kalmadı zaten. O yüzden geçiyorum.
Evet. Yine short'tan gelecekleri bir yer. Rastgele ateş ediyorum. Yine koyun bu arada gördüğünüz gibi. Doğru düzgün baylayamamışım. Burada geldiklerini gördüm. Bir. Onu aldım mı? Onu da aldım. Kazandırdım. Yani arada böyle bir modu açıyorum ama genel olarak iyi oynayamadım ya. Özellikle bundan sonrasında burada kill almış. Bakalım. Bak çok mantıklı bir hareket. Yaktım, tamam, güzel. Sonra bak bir anda bir kararsızlık var. Ne yapsam ne etsem. Sonra buraya giriyorum. Niye buraya giriyorsun ki? Git işte, short'tan geleceklerini biliyorsun. Sonra dönmüşüm yine. Short'tan geldiklerini biliyorum. Duydum da zaten. Geldi. Yani onu vurdum, arkalandım. Yani tamamen taktiksel bir hata. Orada beklesem ikisini de alacağım büyük ihtimalle yani. Kendi oyun analizimi de yapıyorum. Bu da güzel. Hem video hem analiz. Güzel. Bir de izlemesi de eğlenceli şimdi. Burada artık eko olduğum için beklemek zorunda kalmışım. Bizimki ölünce silahını alabilir miyim diye gittim. Onu aldım şimdi. Bak flashların geldiğini de duyuyorum ama oraya bakıyorum. Bunları hep düzelmesi lazım. Bak. O güzel. O güzel şu an. Short'u da bekliyorum ama yani şeydeler aslında, bizim oradalar. CT'deler. Gitti. Alabildim. Nereden geldiğini görememişim. Nereden geldiğini görememişim. Yoksa alırdım yani. Bunu da alırdım. Evet, devam edelim. Adamın nerede olduğunu görseydim, görebilseydim. Yani oradaydı da. Hatta yine göremedim. Bir bakalım. Şimdi buradayız, güzel. Şurada bir adam var. Zaten bir adam olduğu için buradaki adam vurmuş. Ben de nerede? Abi mermi arkadan gelmiyor mu sanki ya? Bakın şimdi bak. Mermi sanki arkadan geliyor gibi duruyor ya. Bir daha bakalım. Yavaşlatma var mı bunda? Yavaşlatma var mı? Hız ha. 0.25'e alacağım. Bakın şimdi. İlk merminin geldiği yere bakacağız. Bak ha, arkadan, yani ben arkamı döndüğüm için benim arkamdan vurulan şey, tamam. Anlayabildim. Şimdi ben şuradan vuruldu sandım, o yüzden şey yaptım. Oradaki mermiyi kaçırmış yani. O yüzden arkadan sanki vurmuş gibi geliyor. Bundan sonra zaten hiç direkt ölmüşüm. Ne yaptım? Artık bakın pingim iyice arttı burada. Son el zaten oynayamadım. Son eli göstermeyeceğim o yüzden. Ama kaybettik yani. Bundan sonraki iki elde aynen. P90'la işte girmeye çalıştım. Giremeyince şey oldu. En sonunda da kaybettik zaten şöyle. Baksana pingim bir ara şurada 1000'lere falan çıktı. Var mı o an? O kadar yüksek. Ay bak bak. Pingime bak.
O kadar yükseldi. Zaten alamadım da yani. Evet. Video da bitti. Zaten alamadık. 13'e 10 kaybettik ama genel olarak pingimden dolayı oynayamadığımı söyleyebilirim. Onun dışında güzel oynadığım yerler de var. CS'yi genel olarak seviyorum. Güzel. Valorant'ı da iyi oynarım ama CS bir ayrıdır. CS'yi Valorant'tan daha da çok severim. Eğer isterseniz Valorant videosu da gelebilir. CS'nin devamı da gelebilir. Dediğim gibi bundan sonra böyle. Yani mesela WWE ile ilgili bir şey mi takip ediyorum? Açacağım, videosunu yapacağım. İşte oyun mu oynuyorum? Açacağım, videosunu yapacağım. İzlenir veya izlenmez. Artık çok zorlayan bir şey de değil bu. Yani oynadığım yerde video çekiyorum aynı anda. O yüzden dediğim gibi çok zorlayan bir şey de değil. Uğraştıracak bir şey de değil. Bundan sonra bu şekilde gideceğiz. İzlenirse devamları gelir. Belki kanalı tekrar canlandırabiliriz. Abone olun, like atın. Hoşçakalın. Bay bay.